Arkadaşlar, günaydın. Biliyorsunuz her ayın sonu ya da yeni gelen ayın başında bir önceki aya ilişkin basın özgürlüğü raporunu açıklıyoruz. Bugün de Şubat ayı basın özgürlüğü raporumuz ile karşınızdayız. Tabii öncelikle Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgalini kınıyorum. Çok sayıda sivil hayatını kaybediyor, kaybetmekte. Büyük bir insanlık trajedisi yaşanıyor. Ama bunun üzerine bir de dün gece Kiev yakınlarında kendi yayıncılık kuruluşumuz CNN Türk ekibine ateş açılması son derece kaygı vericidir. Muhabir Samet Güner, kameraman Caner Emre Kınacı'ya aracılığınızla geçmiş olsun diyorum. CNN Türk kanalına da geçmiş olsun diyorum. Dışişleri Bakanlığımıza da savaşan taraflara Türk gazetecilerin güvenliğini sağlama yükümlülüklerini hatırlatmaları çağrısında bulunuyorum. Tabii ki vatandaşlarımızın tahliyesini hepimiz bekliyoruz. Ama aynı zamanda meslektaşlarımızın orada işte bizlerin gerçeklerden haberdar olması için uğraşan ve son derece güvenlik riski altında çalışan tüm gazeteci meslektaşlarımızın hayatının da korunmasının önemli olduğunu ifade ediyorum. Bir kere daha geçmiş olsun diyorum. Saldırı ve tehditlerin <clears throat> arttığı, gazetecilere yönelik saldırı ve tehditlerin arttığı Şubat ayında maalesef bir gazeteci uğradığı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Kocaeli Ses Gazetesi imtiyaz sahibi Güngör Arslan biliyorsunuz iş yerinde silah saldırı sonucu hayatını kaybetti. Şubat ayında yine 8 gazeteci tehdit, saldırı ve fiziki engellemelerle karşılaştı. Gazeteci Mustafa Hoş, bir gün muhabiri İsmail Arı tehdit edildi. Korkusuz yazarı Memduh Bayraktaroğlu'nun evi kimliği belirsiz kişilerce basıldı. İlave TV'de sokak röportajları yapan Arif Kocabıyık ve kameramanı sokakta çekim yaptıkları sırada saldırıya uğradı. Mersin'de yayın yapan Günlük Mersin Haberci Gazetesi tehdit edildi. Gazeteci Zeynep Kuray, Hayri Demir, Kadir Devir'in de aralarında bulunduğu birçok gazeteci yine haber takibi sırasında engellendi. Değerli arkadaşlarım, yılın en kısa ayı olmasına rağmen Şubat ayında 80'den fazla gazeteci yargılandı. Hazal Ocak, Serkan Ozan, Olcay Büyüktaş Akça, Ozan Yurtoğlu, Deniz Yücel, Çiğdem Toker'in de aralarında bulunduğu bu 80'den fazla gazeteci arasında 4 gazeteciye de 16 yıl 4 ay 22 gün hapis cezası verildi yargılanmakta olan gazeteciler arasında.
Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla Ocak ayında tutuklanan Sedef Kabaş 42 gündür cezaevinde. Tahliye talebi reddedildi biliyorsunuz Sedef Kabaş'ın ve ilk, yani Cumhurbaşkanı'na hakaret iddia suçlamasıyla hazırlanan iddiaya bir de yeni ek suçlamalar yapılarak Kabaş hakkında 12 yıl 10 ay hapis cezası istendi. Bir kez daha ifade ediyorum ki terör, şiddet içermeyen ifadeleri nedeniyle sadece gazetecilerin değil kim olursa olsun yurttaşların özgürlüğünden mahrum bırakılması kabul edilemez. Artık Sedef Kabaş'a yönelik hukuksuzluk bitmeli ve bir an önce özgürlüğüne kavuşmalıdır. Kendisinin önümüzdeki günlerde 11 Mart'ta sanırım duruşması, ilk duruşması olacak. Burada bir an önce tutukluk halinin sona ermesi ve özgürlüğüne kavuşmasını bekliyoruz. Libya'da şehit olan MİT mensubumuzun cenazesi hakkındaki haber ve paylaşımlar nedeniyle yargılandıkları davada gazeteciler Barış Pehlivan, Murat Ağırel ve Hülya Kılınç haklarında verilen cezanın kesinleşmesi üzerine Şubat ayında tutuklanarak cezaevine gönderildi. Daha önce 6 ay hukuksuz bir şekilde tutuklu kalan bu gazetecilerden Barış Pehlivan ve Murat Ağırel aynı gün, Hülya Kılınç ise bir gün sonra tahliye edildi. Ama hem önceki tutukluluk halleri, yani 6 aylık tutuklulukları büyük bir adaletsizlikti. Hem de yeniden cezaevine girmek zorunda kalmaları bu adaletsizliği daha da pekiştiren yeni bir hukuksuzluk oldu. Halk TV sunucusu Ayşenur Arslan, İleri Haber Genel Yayın Yönetmeni İzel Sezer'in de aralarında bulunduğu birçok gazeteci hakkında Şubat ayında suç duyuruları yer aldı. Gazeteciler hakkında soruşturmalar başlatıldı. 6 gazeteci de gözaltına alındı. Değerli gazeteci meslektaşlarım, Şubat ayında yine kanallara ceza yağdı. RTÜK'ün televizyon kanallarına yönelik cezaları Şubat ayında devam etti. Halk TV'ye 5 kez program durdurma, Tele1, KRT, Flash TV ve TGRT Haber'e de yine para cezaları verildi. Halk TV'de Medya Mahallesi programında Ayşenur Arslan'ın Türk Mukavemet Teşkilatı hakkındaki ifadeleri nedeniyle, ki Ayşenur Arslan bu sözlerini bir sonraki gün açıkladı, özür diledi. Buna rağmen en ağır ceza verilerek kanala 5 kez program durdurma ve %5 idari para cezası müeyyidesi verildi. Aslında bu cezanın dediğim gibi en ağır Ceza seçilmesi kararın hukuki değil siyasi olduğunun göstergesidir. Yine aynı kanaldaki Halk TV'deki İki Yorum programında yine Levent Gültekin'in ifadeleri nedeniyle yine kanala ceza verildi. Benzer şekilde Tele1'de yayınlanan 18 Dakika adlı programdaki ifadeler nedeniyle, KRT'de yayınlanan Olağan İşler adlı programdaki söylenen sözler nedeniyle yine bu iki kanala da Tele1 ve KRT'de para cezaları verildi. Değerli meslektaşlarım, ulusal televizyonlara, gazetelere işte yapılan baskıları sıraladım. Şimdi yeni bir haber alma hakkımızı elimizden almaya yönelik, basın özgürlüğünü sınırlamaya yönelik yeni bir sansür, yeni bir baskı gündemde. O da şu: 2019 yılında meclisten geçen ve RTÜK'e internet yayınlarını denetleme yetkisi veren yasal düzenleme Şubat ayında ilk kez kullanıldı. RTÜK, Amerika'nın Sesi, Deutsche Welle Türkçe ve Euronews'a lisans alma şartı getirdi. RTÜK'ün bu tutumu ifade ve basın özgürlüğünü kısıtlayan yeni bir sansür uygulaması olarak karşımızdadır. Yine televizyon kanallarının yanı sıra gazetelere de normal yaptıkları dört dörtlük haberler nedeniyle düzeltme, tekzip kararları gönderilerek gazetelerde susturulmak isteniyor. Halkın gerçekleri öğrenmesi için haber yapan gazetelere gönderilen tekzip kararları aslında yargının iktidara nasıl bağımlı hale geldiğinin bir başka kanıtıdır. Basın özgürlüğüne darbe vuran bu ayıplı tekzip kararlarından mutlak surette Türkiye gerçek anlamda bağımsız yargıya ulaştığında, tarafsız yargıya ulaştığında vazgeçilmelidir. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz çok büyük bir ekonomik buhran var. İşin bir bölümü iktidarın beceriksizliği, bir bölümü pandeminin tüm küresel etkileri. Şimdi de yine yanı başımızdaki savaş nedeniyle dolar kurlarındaki, işte döviz kurlarındaki oynaklık, enflasyondaki artış vesaire, bu maalesef basın sektöründe yakından etkilemekte, olumsuz etkilemekte. Kağıt, baskı giderlerindeki artış gazetelerin sayfa sayısının azalmasına neden oldu. 767 gündür basın ilan kurumundan ilan alamayan Yeni Asya gazetesi kriz nedeniyle sayfa sayısını 8'e, yani 3'te 1 oranında düşürdü. Mart ayının ilk günde, Şubat'ta değil ama yani Şubat'ın sonu, Mart'ın başında Şok gazetesi 21 yıllık yayın hayatına yüksek maliyetleri gerekçe göstererek son vermek zorunda kaldı.
Yine hep her ay söylediğimiz erişim engelleri bu ayda önümüzde. Yani haber alma hakkımızı engelleyen, basın özgürlüğüne aslında bir baskı niteliği taşıyan habere erişim engelleri Şubat ayında da devam etti. Etkin Haber Ajansı ile Gazete Yolculuk internet sitesine tümüyle erişim engeli getirildi. İzmir'de görevli bir Ağır Ceza Mahkemesi üyesi hakkındaki kadına yönelik şiddet haberlerine, Milli Savunma Bakan Yardımcıları hakkındaki iddialara yönelik köşe yazıları, haberler hakkında erişim engeli getirildi. Değerli arkadaşlarım, yine gazetecileri etkileyen bir başka hususa da dikkat çekmek isterim. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş ortamı da az önce söylemiştim. CNN Türkiye yönelik saldırıyı hem kınamıştım hem de geçmiş olsun demiştim. Ama bir de şöyle bir şeyle karşı karşıyayız. Geçmişte işte Türkiye'de, şu anda Türkiye'de yayıncılık yapmakta olan Rusya menşeli kuruluşlar var. Bunlar da işte Sputnik'te mesela geçmişte çalışmış olan ya da şu anda çalışmakta olan gazetecileri Twitter bir nevi fişledi, damgaladı. Şimdi gazeteciler yani o kurumda çalışır, bu kurumda çalışır ama gazetecilik yapmaya çalışır. O yüzden gazeteciler Rusya yanlısı olarak, yani bizim gazeteci arkadaşlarımız Rusya yanlısı olarak sanki fişlendi, bir nevi hedef gösterildi. Bunu doğru bulmuyorum, bu yaklaşımı. Yani tabii ki Rusya'nın işgaline karşıyız ama gazetecileri geçmişte Sputnik'te çalıştı ya da şimdi Sputnik'te çalışıyor diye fişlemek, damgalamak Putin'le mücadele etmek değildir. Bununla uzaktan yakından alakası yoktur. Tam tersine o meslektaşlarımızı yeniden, zaten Türkiye'de basın özgürlüğü sıkıntılı bir alanken yeniden hedefe koymaktır. Yeniden basın özgürlüğünü aslında sınırlamaktır diye düşünüyorum. Bu konuda da herkesi duyarlı olmaya çağırıyorum. Dediğim gibi Twitter bunu yaptı. Twitter'da bu kararının yanlış olduğunu anımsatmak isterim. Sonuç olarak değerli arkadaşlarım, gazetecilere yönelik baskı, engelleme, tehdit artık yine artmış durumda. Her ay açıkladığımız raporlarda gazetecilere yönelik artan tehdit ve saldırılara dikkat çekerken maalesef bu ay bir gazeteci silahlı saldırıya uğradı ve yaşamını kaybetti. Azmettirenler hala bulunabilmiş değil. Şüphelilerin ifadeleri dahi avukatlara verilmiyor. Geçmişte anımsarsınız, beyzbol sopasıyla darp edilen korkusuz yazarı Ahmet Takan, Ankara'da evinin önünde sopalı saldırıya uğrayan Yeni Çağ yazarı Yavuz Selim Demirağ, Yeni Çağ Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu, Halk TV programcısı Levent Gültekin, Afşin Hatipoğlu, hep bu saldırılar sonrasında açılan davalarda sonuçları üzülerek takip ettik. Mahkemelerin saldırganların sudan gerekçelerini kabul ederek örgütlü saldırıları sadece adi suç çerçevesinde değerlendiriyor olması bugün gelinen noktanın, yani gazetecilerin artık öldürülüyor olmasının aslında en büyük nedenlerinden biridir.
Saldırganlar, yani gazetecilere saldıranlar maalesef elini kolunu sallayarak aramızda dolaşabiliyor. Ve maalesef yeni silahlı saldırılar, hedef göstermeler, tehdit etmeler her gün yaşanıyor gazetecilere karşı. Artık bunun önüne geçilmesi için gerekli adımlar bir an önce atılmalı. Saldırganlar adalete teslim edilmeli, en ağır cezaları almalı ve tabii ki arkasındaki asıl onları buna azmettirenler de yine yargı önüne çıkarılmalıdır diye düşünüyorum. Ve bu konuda sorumluluğun gazetecilere yönelik saldırıların engellenmesi konusundaki en önemli sorumluluğun iktidarda olduğunu bir kez daha anımsatıyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum ilginiz için. Sorunuz yoksa teşekkür ediyorum arkadaşlar.